Herkese selam arkadaşlar. Bugün Among Us adlı bir oyun oynuyoruz. Böyle bir şey. Var yine de. Şimdi kaç el atacağım? Taktiklerini de buldum. Bazı taktiklerini buldum. Şöyle şuraya halay gibi bir şey yapıyorsun mesela. Burada iki saniye kala şey yapıyorsun. Rengini değiştiriyorsun. Impostor ol. Turuncu olacağım. Hadi geri sayım başlasın. Değiştirdim iki saniyede. Son kalan iki saniyede değiştirdim. Impostor olmazsan da artık biraz böyle uzun sürebiliyor. Impostor olmasan da yani görevler var. Bazı oyundaki bazı görevler var. Bu görevleri tamamlayıp impostor bulursanız oyun ya ya oğlum ya. Ama şey, ölüyken de görevlerinizi yapabiliyorsunuz. Yapın mesela bunu. Şurada bir tane daha görev varmış. Kablo. Aynı renkli renk alana birleştiriyorsunuz. Bu bildiğiniz bulmaca gibi bir şey. Tamam, başka ne? Güzel. Düğmeye bastı görev yaparken. Bak şu siyahlı. Şu dokunduğum imposter. Bak imposter da yaz, yapmış ismini. Şu, şu, herkes buna oy versin bak. İshal kaka. Ne demek ya? Tabletim kırıldı. Şunun ismine baksanız. İshal kaka. Vay vay vay. Imposter'ı seçin. Imposter'ı seçen hiç kimse yok mu? Ya imposter gitmedi. Hala bir imposter var. Al. İshal kaka gitti.
Ya şurada niye görevim çıktı şimdi? Bu şey biraz sıkıcı ama güzel bir oyun. Böyle bazen yazı çıkabiliyor. Nerede? Ha tamam. Şurada bir posta nerede o? Ha, bir posta görevi gelirse aa, bak bak. Bu ne şimdi? Bunun gelince ne oluyor? Ben ilk önce şu göreve gitmek istiyorum. Arkadaşlar bu görev bayağı bir şey. Bakın uzaydan dışarı çıktı. Şimdi hayır, ölünce böyle istediğiniz tarafı geçebiliyorsunuz. Bekleyin, ben şurada iki görevimi tamamlayayım. İnşallah imposter kazan. Alttaki şuradaki yazıya dokunuyorsunuz. O zaten doluyor. Farklı farklı oluyor hep. Ha benim rengim renginize göre. Ben aslında bu görevleri yapmayı çok seviyorum. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli yani görevleri yapmak. Şuradaki işareti tıklamayın. O zaten bir şey değil. O, o yemez ne? Böyle bir şey olmuş. Görevim yok ya. Görev yapmayı zevkle yapıyorum. Hmm, hmm. Maçta kaç kişi kaldı bir bakayım. Hiç kimse de kalmamış ha. Burada görev olurdu. Bu benim gibi ölmüş. Bir. Sonra kaç kişi daha var? Birinciyi soyduk. O hangi kişiydi? Bana mı öyle geliyor? Aa benzin var.
Size sıkıcı geliyor ama ama uzay boşluğuna çıktım. Durun, uzay boşluğuna çıktım. Griye turuncu yakıştı. Griye turuncu yakıştı. Uf. Bekleyin. Kazandık. Şuna basıyorsunuz. Ben oda kurmayacağım çünkü benim odama hiç kimse gelmiyor. Allah. Allah. Ya. Bunlar dalga mı geçiyor? Bir beyazı boşta bırakın ya. Beyazı boşta bırakın. Vallahi iki de değiştirdim. Vallahi iki de değiştirdim. Impostor olmazsam. Ama bu hile vardı. Bir tane YouTuber'da oluyordu. Bende niye olmuyor? Tamam, birincisi bitti. Hı, görev buradaymış. Bu ne şimdi? Aa, bu kolay bir görevmiş. Orta nokta. Ortaya giriyoruz. Aşağıdan sola dönüyoruz. Arkadaşlar impostor olursam size göstereceğim de. Impostor olamıyorum. O değil mi? Bu odada. Buradan kartı alıyorsunuz. Biraz böyle olmuyor ama. Böyle biraz sıkıcı olabilir ama olsun artık. Bir şey çıksın falan hadi.
Düğmeye bastığı iyi oldu. Sıkılmıştım çünkü. Feyron. Ben olsam şimdiye birkaç kişiyi daha öldürmüştüm. Sonra da beni uzay boşluğuna atmışlardı. Manno Pro. Şu şapkasına bak. Öldür. Vay vay vay. Kim atılıyor? Hiç kimse. Ya ama imposter bari atılsaydı ya. Aynı yere bir daha gidiyoruz. Heh, bakın oldu. Hmm. Aa, tamam. Tamam. Buradan aşağı iniyorsunuz. Doğru mu? Gidiyorum, evet. Oha, görünmez oldu. Ya. Tam da son görevi yaparken ya. İki kişi öldü. Ya dışarı şey atılsın. Deminden şu bu arada görünmez oldu. Ben bu diyorum o yüzden. Arkadaşlar bu arada şu benim. Beni Among Us'ta görürseniz odalarıma katılın. Başlayayım. Aha. Kazandık. Bir daha. Bir daha aynı kişilerle. Ama ben şuradan bir rengimi değiştirebilir miyim? Ben şunu yapacağım. Kafalığımı değiştireceğim. Şunu yapacağım. Bayağı güzel kafalık. İki de bitirdim. Şey, başka renk göremedim, pembe de. O en ortadaki benim. Şimdi nerede? Ha, tamam. Buradan aşağı iniyorsun.
Buradan. Aa, beni odadan attı. Ya. Arkadaşlar üç imposterlı bir odaya girmek istiyorum. Bak. Aa, beyazla başladım. Beyaz balon takabilir miyim? Beyaz balon takacağım. Tuvalet kağıdı mı taksaydım ki? Dur. Bir tuvalet kağıdı. Aa, çok iyi oldu. Ya imposter değilim ya. Biraz böyle uzun sürüyor. <gasps> Imposter'ım. Şey. Çaktırmıyorum. Çaktırmıyorum. Dur bekleyin bak şimdi. Ya ama niye victory diyorsun? Bu haksızlık ama birisini öldürdüğüm zaman bu victory diyor. Ben şunu alacağım. Şu şu en sevdiğim. Dur balonu da takayım. Naneyi yemeyeyim. Arkadaşlar şimdi dokuz kişimiz gelsin. dört kişi daha gelsin. Bura ne olur hızlandırılsın. dokuz kişi gelene kadar. Hadi. Hızlanmadı ama. Hoppa. üç saniyede de bana ne? Bana ne? Ya ama yapmayınca oluyor da onlar yapınca niye oluyor? Tamam. Şurada bir görevim var. Hı. İlk önce şu odadan çıkıp hı hı. Şuradan şöyle gidip buradan şöyle şöyle ben, doğru. Ha, ben ondan sonra Sonra ha. Hı, tamam. Yap. Hmm. Dört kişi. Ben şu Cia'dan şey korkuyorum. O yüzden Cia diyorum. Cia'yı seçtim. Cia da üçümüzü seçerse. Ah. Kim atılıyoruz aya? Mavi mi? Imposter'sa. Oha. Imposter'mış. Ama kızınım. Arkadaşlar. Güzel ama biraz daha eğlenceli bir video istiyorsanız kanala abone olun, bildirimleri açın, videoya kanalıma da ay bildirimleri de açın. Görüşürüz. Bay bay.